Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben de Emre.
Bugünkü videomuzda acı biber yeme challenge yapacağız.
Ne ağzım?
Şimdi ben Emre fazla G T A beş oynamayı bilmiyor.
Ne bilmiyorsun oğlum, yabancı.
Ya, ya, ya araba fazla süremiyor daha doğrusu diyeyim. Yabancı daha. O yüzden e, Emre'yi buraya park ettim arabayı. Şunu ben çarptım bak, tamponunu sokarken yanlışlıkla çarptım. O sayılmıyor. Şey, Emre bu arabayı buradan hiç çarpmadan çıkartırsa ben acı biber yiyeceğim.
Çocuklar bana sinirli
E, eğer eğer çıkartmazsa, yani çarparsa bir kere sürtme bile olursa o yiyecek. Şimdi görelim, ben Emre'ye veriyorum kolu. Al Emre.
Bismillah.
Evet başladı. Şu an başladı.
Abi ya ne yaptın ya Yiğit?
<laughs>
Açık acıma olur lan.
Bak değdi an, bak orası değiyor gibi oldu. Çıkart hadi, çıkart. <laughs> Çıkart. <laughs>
Dur lan, çıkartacağız. Yiyeceğim ama acı biberi Yiğit.
Tamam abi yiyeceğim.
Bu arada <laughs> nereye gidiyordu?
<laughs> Ben karışmam ama. <laughs> Sese bak Allah. <laughs> Dur be. <laughs>
Abi ama ben acemiyim ya.
Arabadan beyaz duman çıkıyor.
O şey başka yerden de çıkıyor. Şimdi beni <clears throat>
<laughs>
yaptım lan. Yiğit yiyorsun acı biberi.
Hayır dur, çıkart.
Yiğit ye.
As.
Ye. Yiğit böyle göm göm.
<laughs>
Ne oldu lan?
Tamam.
Ha?
Tamam hayır, şeyden şu arabaların arasından çıkartıp şeyden çıkar.
Oğlum bak seni döverim ha, öyle demiyordun lan.
Sana şuradan çıkartmanı söylüyordum ben asıl sana. Şu, yola çıktığın an bitiyor. Yola, yola çıkman lazım. <laughs> Sana yola çıkman lazım. Gar ben garaj dedi dediysem yani şu şey anladın mı?
Hemen de bak bak dedi dediysem diyor bak bak. Şimdi.
Çıkart abi, çok kolay oradan çıkart bak.
He yavrum he.
Arabaların ben zaten gelirken oraları açtık, arabaların oralarını biraz.
Nereye lan?
Arabaların aralı, aralığını.
Kanka hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır. Ve birader orası sayılmaz. Ben hayır.
Hayır.
Valla.
Hayır. Tamam. Tamam çıkart bakayım, çıkart.
Hayır lan.
Bir daha çarp.
Acıyın lan. Abi acıyın.
Çarptım bakalım, dur, son son hangi son anki ruhu halime bağlı. Bak çarpmış ki arabanın alarmı bile ötüyor. Aha iki oldu. üç, dört, beş, altı.
Ya hayır.
Emre yiyor.
Kanka.
Tamam bir dakika. <laughs> Dur bekle, suyu şöyle yapayım.
Kanka. Kanka.
Efendim Emre'ciğim. Kol, şey kolu ver bana.
Oğlum lan bir çay kasıdı he.
Yok yani ucunla, azıcık ucunla. Azıcık, azıcık ucundan ısır.
Lan oğlum ben niye almıyorum?
Ucundan ısır.
Yutmam lazım acil.
Ucundan ısır. Azıcık. Hayır hayır al, hayır, azıcık ucun, ucundan ısır. Ucundan. Ha, bir dakika at birazdan. Biraz biraz çok az çok az oldu.
Çok az oldu.
Ya tamam iyi.
Beyler, Allah'ım size geliyorum.
Yut onu, yut abi onu, yut abi.
Yiyeceğim. Kokusu gözlerime yasak. Hasiktir.
<laughs> Su var su. Gel. <laughs> Abi,
Sıkıntı yok. Dilimi hissettim oraya.
abi dur, tozunu yuttum.
Eh, tek dilimi hissetmiyorum arkadaşlar. Eh, sıkıntı yok. Bu oldu bende.
Tozu kaçtı ya.
Acı değil mi bunlar? Verin verin.
Yok oğlum.
Ekmek getir.
Ay, ay tozu kaçtı. Vallahi geberiyordum. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Dilimi hissetmiyor.
Hepinize hoşçakalın. <laughs>